Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Başkan Muhittin Böcek'in katılımıyla gerçekleştirilen 26. Uluslararası Feslikan Yaz Şenlikleri Antalyalılara keyifli bir hafta sonu yaşattı. Güreş müsabakalarıyla heyecanlanan vatandaşlar Koray Avcı ve Nazlı Öksüz konserleriyle de doyasıya eğlendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nce yaklaşık bir yıl önce başlanılan Alanya Demirtaş Mahallesi Kanalizasyon Projesi'nde sona yaklaşıldı. Proje kapsamında 34 kilometrelik hat döşeme çalışması gerçekleştirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Serik'in Yumaklar Mahallesi'nde meydana gelen yangın sonrası yaraları sarmak için harekete geçti. Ekipler yangından etkilenen evler ve seralarda hasar tespit çalışması başlattı. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Döşemealtı ilçesindeki toplam 1500 dekar araziyi kapsayan kapalı devre sulama sistemi projesini hayata geçiriyor. Yaklaşık 25 milyon lira yatırımla gerçekleştirilen proje, ilçedeki çiftçilere modern sulama imkanı sunacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Serik Kongre ve Kültür Merkezi projesinde inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Projede ara sahne, üst balkon, çelik ve döşeme beton imalatları tamamlanırken çelik çatı imalatında da sona yaklaşıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi tramvaylarda kare kod uygulaması başlattı. Uygulama sayesinde vatandaşlar telefonlarıyla kare kodları okutarak memnuniyet anketine katılabilecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin gençlere yenilenebilir enerji sektöründe istihdam imkanı sunmak amacıyla başlattığı Güneş Okulu projesinde uygulamalı eğitimler başladı. Katılımcı gençlere güneş panelleri kurulumu, bakım ve onarımı eğitimleri veriliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Futbol Okulu yaz aylarında da faaliyetlerini sürdürüyor. Akademide eğitim gören 6-12 yaş arası 350 öğrenci yaz tatilinde futbol oynamanın tadını çıkarıyor. DigiArt 2024 projesi kapsamında çeşitli ülkelerden Antalya'ya gelen 35 öğrenci Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kampı'nda bir hafta geçirdi. Etkinlik boyunca gençler dijital ve sanatsal yetkinliklerini geliştirmek için çeşitli eğitimlere katıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Spor Dostları Derneği, Antalya Spor Efsaneleri Yarkın Böke ve Öner Gülyanar'ın onuruna ayak tenisi turnuvası gerçekleştiriyor. İnsanlar yaşarken anılmalı mottosuyla start verilen etkinlik 14 gün boyunca devam edecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.